Merhaba arkadaşlar, 20 Nisan altın analizi videomuza başlıyoruz. İlk olarak ons analizi yapacağız. Ons'ta bildiğiniz gibi daha öncesinde söylediğim gibi 1708 altında kapanış olduğu için sat sinyaline döndüğünü söylemiştim. Ancak 1675 hedefimi verdiğimde buradan tepki alımlarının olabileceğini, bunun yaklaşık 1705 civarlarına kadar olmasının normal olduğunu anlatmıştım. Şu an bugün tam da 1675 civarından 1671'leri gördük ama hemen üstüne çıkarak 1675'lerden trendi kırdığımız kırmızı çizgiye doğru bir hareket oldu. Tam orada yaklaşık 1702.7, 1703'ü görmüş olduk. Yani tam isabetle şu an durumu bilmiş olduk. Bundan sonraki günlerde tabii ki şu siyah direnç noktasına da gelebilir. Yarın özellikle 1717 seviyesini test edebilir. Ancak 1708 üzerinde kapanış yapmadığı sürece aşağı gitme ihtimali devam edecektir. Bu yükselişin devam etmesi için yarın için 1717, bugün için de 1710 seviyesinin üstünde kapanış yapması gerekiyor arkadaşlar. Bu RSI grafiğinde de gördüğünüz gibi alt banda değmişti. Buradan büyük ihtimal seker demiştim daha önceki videolarda size, bu bölgeyi sarıyla çizmiştim. Ben grafiklerimi kaydediyorum. Günden güne sürekli gelişimleri de buraya gösteriyorum ki bir farklı bir grafik koymuyorum ki geçmişteki yaptığımız analizleri de değerlendirelim, doğruluğunu da anlamaya çalışalım diye. Bu alt banda RSI deyip tekrar yukarı doğru gitme eğiliminde olabilir diye söylemiştim. Ancak bunun ne kadar gücü olacağını göreceğiz. Hala Stoch RSI aşağı doğru devam etmekte. Yani şu an düşüş trendindeyiz. Hala onu göstermekte ve hala düşüş trendinin bitmediğini gösteriyor bu durum bize. Eğer yükseliş olursa dediğim gibi 1708 civarlarına bir yükseliş olabilir. Bir ihtimal 1717'ye kadar yükselip tekrar 1708'in altına gelebilir diye düşünüyorum. Tabii 1675 kırarsa ne olur dersiniz. 1675 tabii ki hem trend desteği hem de Fibonacci desteğinin olduğu nokta. Buranın kırılmasıyla beraber ben hızlı bir düşüşün olacağını düşünüyorum. 1660'lara sonra 1640'ların deneneceğini düşünüyorum. Daha önce bu seviye üçgen çanak formasyonunun olduğu bölgeydi. 1640'tan çanak formasyonunu kırdıktan sonra sizlere 1715 seviyesini hedef göstermiştim. Ben 1725, 1710 seviyesini hedef göstermiştim. O çanağı da üstüne geçerek üst trend çizgisinden 1745'lerde zorlanacağını düşünmüştüm. 1755'lerden geri döndü. Onun üstünde kapanış yapmadığı için tekrar döndü ve kırmızı trend çizgimizin altına geldi ve trendi kırdı kısa vadeli. Şu an onun yol almasını görüyoruz. Bu trend ne olacak? İlerideki günlerde göreceğiz. Tabii ki hangi yöne gider diye soruyorsunuz, biliyorum. Merak ediyorsunuz. Ben de merak ediyorum. Ancak bunu bence kimse bilemez. Biliyorum diyen de bence yalan söylüyordur. Ancak şu anki eğilim şu an orta seviyede ufak ufak hareketlerini yapmakta, bir trend kırılımı olacaktır illaki. Bu RSI ya aşağı ya yukarı kıracaktır. Burada RSI yükseldi. Bayrak formasyonuna döndü kısa vadede. Alt desteği denedi. Kıramadı şu an. Tekrar bir yukarı bir deneme yapmak isteyecektir. Çünkü piyasadaki alıcılar bunun fiyatını ucuz gördü. 1675 dolarları ucuz gördü. Dolayısıyla bir yukarı hareket yapmaktadır kısa vadede. Aslında 5 saatlikte bu durum daha net gözüküyor. Ama kafanız çok karışmasın diye 5 saatlik analizleri çok fazla göstermiyorum sizlere. Eğer bu alttaki şu kanalın destek noktası kırılırsa aşağıda ağırlıklı ortalama seviyesi var 1660. İlk aşamada oraya dener. Sonra tekrardan yukarı doğru 1675'lere gider. Dolayısıyla şöyle bir görünüm olabilir sizlere. Tamamen kendi görüşüm olacak şekilde bir senaryo çiziyorum. Bu şekilde yukarı, tekrar aşağı, şu ağırlıklı ortalamaya gelip tekrar yukarı bu trendi deneyip tekrar aşağıya, tekrar böyle, tekrar böyle, tekrar böyle, tekrar böyle gidebilir arkadaşlar. Bu trende geldiği zaman ayrıca değerlendirmek lazım eğer buraya gelirse. Yukarı giderse de zaten şöyle bir hareketin olması lazım ki onu farklı bir renkle çizeyim arkadaşlar, sizin kafanız karışmaması için. Yukarı doğru gitmesi için şöyle bir hareketin olması gerekiyor ki hem şu siyah düşeni kırması lazım hem de kırmızı eski trend desteğinin üstüne çıkması gerekiyor. Bu da olacaksa yarın olacaktır diye düşünüyorum. O kadar sert bir hareket olacaksa yarın 1717'yi çok hızlı bir şekilde geçip üstüne kapatırsa faiz kararının belki olduğu gün ne kadar etkiler bilmiyorum ama dünya piyasasında çok bir etkisi olmaz. Belki onunla beraber bir hareket olabilir yukarı doğru ama şimdilik trend kırıldığı için şu an negatif yöndeyiz ve 1708, 1709 şu anki güncel stop loss'umuz. Onun altında kaldıkça durumumuz negatif olacak. İsterseniz bir de gram açısından bakalım altına. <clears throat> Daha önce de söylediğimiz gibi 378-379 seviyesinden sat sinyali gelmişti. Ve ilk desteğimiz olan 370'e kadar ağırlıklı ortalamaya kadar gelmişti. Onun da kırılmasıyla beraber 366-367'lere gelebileceğini söylemiştim. Ancak şu an iki ağırlıklı ortalama arasında tepki alımlarıyla beraber yükseliyor. Aynı şekilde ons altında olduğu gibi. Aynı durum burada da geçerli arkadaşlar. RSI aşağıya vurmuş gramda. Buradan hafif bir tepki var. Ancak daha büyük bir RSI kanalımız var bizim aslında. Negatif uyumsuzluğu olan bir kanalımız var. Bunu daha önceki videolarda, grafiklerde anlatmıştım ben sizlere. Buraya takılabilir eğer yükseliş olursa. İlk dokunacağı yer burası olur ve buradan tekrar aşağı gelebilir. Gelirse ve şu aşağıya kırarsa çok daha büyük bir düşüş olabilir. Belki bu 367 seviyelerinin de kırılması söz konusu olabilir. Öncelikle bir yönü anlayalım. 378'in üstüne çıkacak mı, çıkmayacak mı? Ona bakalım. 78'in altında kaldığı sürece aşağı düşüş devam edecektir. Şu ankiler alımlar sadece kedi sıçraması veya tepki alışı olarak devam edecektir. Altta da yine trend desteğimiz siyah çizgiyle hem 368 hem de ağırlıklı ortalamamız aynı noktaya hemen hemen geldi. Yarın yaklaşık olarak 370'lere yükselecektir bu seviye. 370'in üstünde kaldığımız sürece 378'lere deneyeceğizdir. Tekrar 370'lere doğru yaklaşıp oraya kırınca 367, daha sonra da 354'lere doğru bir hareket olabilir. Duruma göre inceleyeceğiz. Son olarak paylaştığım bir tane altın analizi vardı. Sabahleyin. Sabahleyin 370 pardon ons 1690 civarındaydı. Ben şeyi paylaştığımda, analizi paylaştığımda gösterdiğim şekilde yukarı doğru 1705'lere doğru bir hareket yaptı sarı harekette. Bakalım bu senaryonun devamı gelecek mi yoksa yukarı kırıp ons altın hareketine devam edecek? İlerledikçe takip edeceğiz analizleri. Sürekli güncelliyoruz arkadaşlar. Takipte kalın. Tekrar değerlendireceğiz. Görüşmek üzere.